Merhaba sevgili arkadaşlar. Türev alma kurallarının ikincisiyle beraberiz. Bu videomuzda sizlerle paylaşacak olduğumuz başlıklarımız nelermiş? BİLEŞKE fonksiyon türevi, bir fonksiyonun tersinin türevi, türevde zincir kuralı, parametrik fonksiyonun türevi ve yüksek mertebeden türev. BİLEŞKE fonksiyonun türevi dediğimizde ne yapmamız gerekiyor, ne bilmemiz gerekiyor? Biliyorsunuz ki f bileşke gx fonksiyonu için yaptığımız şey f'in içerisine gx fonksiyonunu yazmaktır. Yani değer bulmaya başlarken önce gx'teki değeri bulup sonra f'teki değeri bularak sonuca ulaşıyorduk. Aynı sıralamayı takip ederseniz türevde herhangi bir şaşırmacanız olmaz. Yani ne demek istiyorsun hocam? F bileşke g'nin türevini almak istiyorsam içeriye yazdığım fonksiyon kim? G fonksiyonu. G fonksiyonunun türevini alıyorum. G üssü x. Daha sonra f'in türevini alıyorum. F'in türevini aldıktan sonra içini koruyarak f üssü gx şeklinde türevin değerini söylüyorum. Bakın bunu üçlü yapalım. F, G, H fonksiyonları olsun. Bu üç fonksiyon için nasıl bir sıralama takip edeceğiz? Önce h'ın türevini alacaksınız. H üssü x. Ardından g'nin türevini alıp içine hx yazacaksınız. Ardından f'in türevini alacaksınız. İçine g bileşke hx yazacaksınız. Gördüğünüz gibi içeriden başlayarak dışarıya doğru gittiğinizde olabildiğince kolay bir şekilde türevleri alabilirsiniz. Şu iki tane e, ifadeyi not olarak yazacağım. İster ezberleyin ister ezberlemeyin. Size kalmış bir durum. Eğer bir fx fonksiyonu herhangi bir fonksiyonun n'inci kuvveti olarak yazılmış ise bunun türevini alırken f üssü x'te içinin türevi u üssü x çarpı n çarpı u üzeri x'in n eksi birinci kuvveti şeklinde yazabilirsiniz. Bakın yukarıdaki sıralamayı aynen yaptığımızda herhangi bir fonksiyonun kuvveti alındığında nasıl türev alacak olduğumuzu gördük. Ya da bu köklü bir fonksiyon da olabilir. Karekök içerisindeki bir fonksiyondan bahsedelim. Ux fonksiyonu. Bunun türevini ifade ettiğimizde yine ne yapıyorum? İçinin türevini alıyorum. U üssü x. Sonra dışarıda kök fonksiyonu var. Kökün türevini alıyorum. İki kök diye daha önceki videomuzdan ezberlemiştik. İçine yine neyi yazıyoruz? U x'i yazıyoruz. Şimdi birkaç tane örneğini inceleyelim. Örneklerini açıklama kısmında bir link vereceğim. Buradan bunu P D F halinde indirebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Az önce söylediğimiz pratiklikleri aynen yerine getirelim. Fx fonksiyonu x kare artı üç x eksi iki fonksiyonunun beşinci kuvveti olarak verilmiş. O zaman f üssü x'i ifade edelim hocam, ne yapacağız? Önce içinin türevini alıyoruz. iki x artı üç çarpı kuvveti indirdik. Kuvveti bir azaltırken içini bozmuyoruz. O zaman f üssü bir değerimiz nedir sevgili arkadaşım? beş çarpı beş çarpı ikinin dördüncü kuvveti şeklinde karşımıza gelecek. Dolayısıyla on altı çarpı yirmi beş yani dört yüz. F üssü x hemen alalım. F üssü x önce içinin türevini alıyoruz. İçinin türevinden ne geldi? Yine bakın üç x kare. Sonra dördü önüne indirdik. dört çarpı x küp artı birin küpü. Hadi değerini bulalım. F üssü bir üç çarpı dört çarpı bir artı bir iki, ikinin küpü sekiz. otuz iki çarpı sekiz doksan altı. Evet, örneklere devam. Bu sefer köklüler bir araya gelmişler. Kök x'inkini ezberlettik size. Ne söylemiştik? bir bölü iki kök x. Hemen oradan faydalanalım yine f üssü x'in türevini bulurken. Hocam içerideki fonksiyonun türevini aldık. iki x. Sonra kökün türevi bir bölü iki kök. Kökün içini bozmuyoruz. X kare artı bir. Hop, isterseniz tekrar şu şekilde düzenleyerek yazabilirsiniz. İkiler de birbirini götürür. X bölü x kare artı bir aradığımız cevaptır. Evet, alttaki ifade. Hocam bunu ezberletmedim. Evet, ezberletmedim. Ne yapacaksın? Kuvvet fonksiyonunun türevi gibi düşüneceksin. F üssü x, x kare artı yedinin bir bölü üçüncü kuvvetinin türevi olacak. Doğru mudur? Evet. İçeriden başlıyoruz. Hadi bakalım iki x, sonra bir bölü üç önüne indirdim. bir bölü üç çarpı x kare artı yedinin eksi iki bölü üçüncü kuvveti. Hocam düzenleyecek miyiz? Hiç gerek yok. Bana ne diyor? F üssü biri bul diyor. Hemen f üssü bir için iki çarpı bir bölü üç çarpı ne oldu burası arkadaşım? sekiz. sekizin eksi iki bölü üçüncü kuvveti ya da iki üzeri üçün eksi iki bölü üçüncü kuvveti olarak yazalım. Düzenlediğimizde sevgili arkadaşlar yeniden yazıyorum. iki çarpı bir bölü üç çarpı bir bölü dört oldu. Yani cevabımız bir bölü altıymış. Devam ettik. Evet, klasik sorular, klasik sorular. F üssü dördün değerini istiyorum. F üssü dördün değerini istiyorsam her iki tarafında türevini alacağım. Hemen bu tarafın türevini almaya başlayalım. İçeride bir fonksiyon var. İçerideki fonksiyonun türevini aldık. üç çarpı f üssü üç x artı bir. Evet, sol tarafta işimiz bitti. Şimdi sağ tarafa geçtik. Sağ taraftan hemen atakla dört x küp eksi iki x artı bir sıfır. Evet, dört yazıyorum. Aa, ne olması lazım? X yerine bir koymamız lazım hocam. üç çarpı f üssü dört eşittir. bir yazdık yerine dört eksi iki yani iki.
Hocam f üssü dördün değeri iki bölü üçmüş. Hemen buradaki fonksiyon. Bakıyorum. Fx küp eksi bir. İçerideki Türk fonksiyonun türeviyle başlıyoruz. üç x kare çarpı f üssü x küp eksi bir. Harikasın. Sağ tarafta rasyonel bir ifade, yani bölümün türevini yapacağım. Evet, bir önceki videomuzda pratik bir şey söylemiştik. Ne pratikliğimiz? üç ile biri çarp üç, bir ile biri çarp bir. Sonra x artı birin karesini paydaya yaz. Harika. Ne istiyorum? F üssü sıfır. İçinin sıfır olabilmesi için x yerine bir yazacağım. Hadi yazalım. üç. F üssü sıfır. iki bölü ikinin karesi, yani dört. Gerekli işlemler sonucunda f üssü sıfırı kaç buldun arkadaşım? bir bölü altı. Ah, hocam gösterimi değiştirmiş değil mi sadece? Evet. Sen sol tarafı gördün. Ne yapıyorsun? G üssü x çarpı f x'in türevinde gx. Sağ tarafta neyimiz var? iki x artı birimiz var. Çok güzel. F üssü yedi istiyorum. Harika. F üssü yediyi bulabilmek için gx'in yedi olmasını isteyeceğim. Gx'in yedi olabilmesi için x yerine hop iki yazmalıyım. G üssü iki çarpı f üssü yedi, ikiyi yerleştirdik. Karşıda ne oldu? beş. Peki hocam g üssü ikiyi nereden bulacağız? Hemen g üssü x alalım. G üssü x üç x kare. G üssü iki on iki. Hocam o zaman f üssü yedinin değeri beş bölü on ikiymiş. Bakın ne vermiş? F bileşke G'nin türevinde iki istiyorum demiş. F bileşke G'nin türevinde ikiyi bulabilmek için ne yapacağız? Ee, hocam önce içinin türevini alacağız. Evet. G üssü ikiyi bulmamız lazım. Sonra F'in türevini alacağız. F, G, F'in türevinde G ikiyi bulmamız lazım. Harika. Şimdi elimizde neler var? G üssü iki var. Bakın G üssü iki. Kaçmış? elli bir. Uuu, sayıya bak. Çarpı F üssü G iki. G iki kaç? üç. O zaman F üssü üç. F üssü üçü biliyor muyum? Ah, yedi vermiş. Yani elli bir çarpı yedi. O da neymiş? üç yüz elli yedi. Fonksiyonun tersiyle alakalı durumlarda ne yapacağız? Sevgili arkadaşlar, önce fonksiyona bakın. Fonksiyonun tersini almak kolaysa tersini alın. Baktın, fonksiyonun tersi alınıyor mu? Fonksiyonun tersini al. Alamadın. Eyvallah. Unutma, fx fonksiyonu y'ye eşit ise x f'in tersinde y'dir.
Temel kuralımızdı. Bunu yap. Bu da mı olmadı? Tamam hocam. O zaman F A değerinin B'ye eşit olduğu hallerde basit bir kalıptan bahsedeceğim size. F'in tersinin türevinde B değeri bir bölü F'in türevinde A'dır. O zaman bunu uygulayacaksın. Basit. Tersini alabiliyorsam tersini alıyorum. Tersini alamıyorsam fonksiyonu karşıya geçiriyorum, yorum yapıyorum. O da olmadı. Kalıbı uygulamak için çaba sarf ediyorum. Bakalım ne istemiş bizden? F'in tersinin türevinde yedi değerini istemiş. Hocam fx fonksiyonun tersini alamam çünkü karışık kuruşluk verilmiş. O zaman ikinci adıma geçiyorum. İkinci adım bana diyor ki x kare artı x eşittir f'in tersinin de x küp eksi bir. Şimdi hocam bileşke fonksiyon gibi düşünerek türev alsak olur mu? Olur. Önce sol tarafın türevi iki x artı bir. Şimdi sağ tarafın türevini alıyorum. Önce içinin türevini aldık. Ne oldu? üç x kare. F'in tersinin türevinde x küp eksi bir. İçerisinin yedi olmasını istiyorsun. O zaman x yerine iki vermelisin. Hadi verelim. beş eşittir on iki çarpı f'in tersinin türevinde yedi. F'in tersinin türevinde yedinin değeri beş bölü on ikiymiş canlar. Evet, ne diyor örneğimiz? Fonksiyonun tersinin türevini sormuş. Neydi arkadaşım bu gösterim? X'e göre türev al. Kimin? F'in tersinin. F fonksiyonunun tersini alabiliyor musun? Evet, alabiliyorum. F'in tersi. Hemen yazalım. Yukarıda x'in katsayısı, aşağıdaki sabit. Yer değiştiriyorlar, işaretlerini değiştiriyorlar. iki x artı bir bölü x eksi üç. F üssü eksi birin türevi x. üç kere eksi iki eksi altı eksi bir bölü x eksi üçün karesi. Süpersin. Yani ne oldu sonucumuz? Eksi yedi bölü x eksi üçün karesi. Bileşke fonksiyon ve ters fonksiyonun türevini nasıl alacağımızı öğrendikten sonra şimdi türevde zincir kuralından bahsedelim. Zincir ne demek? Birbiri arkasına gelmek demek. Şimdi birden fazla fonksiyonumuz olsun ve bu fonksiyonlar birbirlerini takip etsinler. Mesela y eşittir fm fonksiyonu, m eşittir g n fonksiyonu, n eşittir t x fonksiyonu. Ne olacak hocam? Y m'ye bağlı, m n'ye bağlı, n de x'e bağlı. E şimdi dolayısıyla y'yi bulabilmek için m'ye ihtiyacım var. M'yi bulabilmek için n'ye ihtiyacım var. N'yi bulabilmek için x'e ihtiyacım var. E çok güzel. Böyle bir durumumuz var. Ya y'nin x türünden türevini isterse, yani dy bölü dx'i bulmam gerekirse tek tek yerine mi yazmam gerekiyor? Hayır. Ne yapacağız? Y m'ye bağlı olduğu için önce y'nin m'ye göre türevini alacağız. Yani dy bölü n, dm'yi bulacağız. M n'ye bağlı olduğundan dm bölü dn'yi bulacağız. N x'e bağlı olduğundan dn bölü dx'i bulacağız. Ve soruyu bitirmiş olacağız. Yani bizden istenilen türevi almış olacağız.
E hocam bunu tersten de yapamaz mıyız? Yani kalabalık karışık bir fonksiyon içerisinde belirli bölgeleri ayrı ayrı gitsek yine bunu kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanabiliriz. Şimdi birkaç tane örnekte ne yaptığımızı görelim sevgili arkadaşlar. Örneğimiz geldi. Y eşittir m kare artı m, m eşittir n küp eksi bir, n eşittir iki x eksi bir. Normalde hepsini tek tek yerine yazsak kocaman bir fonksiyon gelecek. Ama biz ne öğrendik? Hocam y m'ye, m n'ye, n de x'e bağlı olduğundan dy bölü dx'i bulmak istiyorsam, dy bölü dx'i bulmak istiyorsam y'nin m'ye göre türevini alacağım. M'nin n'ye göre türevini alacağım. N'nin de x'e göre türevini alacağım. Sonra x gördüğüm yere biri yazacağım, işi bitireceğim. Evet, hadi bakalım dy bölü dm iki m artı bir. Güzel. Dm bölü dn üç n kare. Harika. Dn bölü dx iki. X gördüğümüz yere bir yazacağız da hocam. X yerine bir yazmak demek N ve M yerine ne yazmak demek? Bakın X gördüğünüz yere bir yazdığınızda sonuç bir. Demek ki N yerine bir yazacakmışsınız. N yerine bir yazmak demek M yerine sıfır yazmak demek. Hop, bu değerleri yazıyorum hemen. bir çarpı üç çarpı iki ne geldi? altı. Diğer sorumuz. Evet, gene dy bölü dx'e ulaşmak istiyorum. Yalnız bazen uyanıklık yapmakta fayda var diyorum her seferinde. Tek tek ayrı ayrı birçok türev alacağımızı acaba bunların arasında başka bir ilişki olabilir mi? Evet var. Bakın küp kök x. N gördüğüm yere bunu yerleştirecek olursam küpünü aldığımızda m'nin ifadesi karekök içerisinde x eksi bir olacak. Aa, hocam yukarıdaki ifadede tam kare, dikkat ettim mi? Evet dikkat ettim. M artı birin karesi. O zaman bunun yerine yazacak olursam ben hemen karşıma gelecek sonuç kök içerisinde x eksi bir artı birin karesi. Yani eksi bir artı bir birbirini götürdü. Ne geldi? X. Ya hocam y x'e eşitmiş. Türevi bir değil mi bunun? Evet doğru soru. O zaman parametrik fonksiyonun türevine geçelim. Parametrik fonksiyon nedir? Parametre değişken demek. Bakın y eşittir fx fonksiyonu için konuşuyorum. Yani normalde y x'e bağlı bir fonksiyon. Fakat öyle bir durum olmuş ki, ki analitikte karşımıza gelir bunlar, dikkat edin. Geometrik yer sorularında özellikle. X'i ut fonksiyonu, y'yi de vt fonksiyonu şeklinde başka bir parametreye göre yazmışız. E bunlar arasında geçişi yapmamız kolay değilse matematik bize yardımcı olmuş gene. Sen dy bölü dx'i bulacaksan dy bölü dt'yi yani v fonksiyonunun türevini al t'ye göre, sonra dx bölü dt'yi yani u fonksiyonunun türevini al t'ye göre demiş. Yani v üssü t bölü u üssü t'yi bul diyerek geçmiş. Y eşittir üç t kare artı dört t eksi bir.
Dy bölü dx istiyorum. Ne yapacaktık hocam? Dy bölü dx demek y'nin t'ye göre türevini almak demek. Bir de x'in t'ye göre türevini almak demek. Alıyorum hemen. altı t artı dört bölü on beş t kare eksi iki. T gördüğümüz yere sıfır yazacağım. Buradan da t eşittir sıfırı yerleştirdiğimizde dört bölü eksi ikiden sonucumuz ne geldi? Eksi iki. İkinci örneğimiz. Hocam ben sinüsün türevini de bilmiyorum, kosinüsün türevini de bilmiyorum. Sen sinüsle kosinüsün arasındaki sinüs kare t artı kosinüs kare t ifadesinin bire eşit olduğunu biliyor musun? Evet biliyorsun. O zaman sinüs kare t yerine bir eksi kosinüs kare t yazabilir misin? Tabii ki yazarsın. O zaman y fonksiyonu bir eksi kosinüs kare t, yani t gördüğüm kosinüs gördüğümüz yere de x yazacak olursam bir eksi x kare fonksiyonunu istiyormuş senden. Evet, dy bölü dx, yani y'nin türevini aldık. Eksi iki x. Hangi değer için bakacağım? X eşittir bir bölü üç için. Hemen x gördüğümüz yere bir bölü üçü yazdığımızda sonucumuz ne geldi? Eksi iki bölü üç. Yüksek mertebeden türev. Y eşittir fx fonksiyonu için konuşacaksın yine. Eğer sen bir kez türev alırsan dy bölü dx eşittir f üssü x şeklinde yazıyorsun. Ne oldu? Birinci mertebe türevini aldın. Mertebeden türev. Evet. Sonra karesini mi aldın hocam? Hayır. Bu gösterim ikinci türev gösterimi. Dikkat edin bakın ikiler hepsi aynı yerde değiller. Evet, şunu dersen dy bölü dx karesi. Bununla eksi aynı şey değil. Aynı gösterim değiller. Dikkat edin. Ne olacak bu? Türevini aldığın fonksiyonun tekrar türevini alacaksın. Bu ikinci mertebeden türev. üç yazarsam ne olur hocam? Evet, üçüncü mertebeden türev olur. Haklısın. Dördüncü mertebeden türeve geldiğimizde tek şey değişiyor. Çentik atıp durmuyoruz. Parantez içerisinde dört yazıyoruz. Buna dördüncü mertebeden türev ve daha sonraki gelen türevlerin her birinde parantez içerisinde sayıyı göreceğiz. Örneğimiz geldi. Ne istiyor bizden? D kare y bölü dx kare. Birinci türevini alacağız. Y üssü üç x kare artı iki x artı bir. Güzel. İkinci türevini alıyorum. Ne oldu? altı x artı iki. İşimiz bitti mi? Bitti bu kadar. Bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın polinom fonksiyonun derecesi üçtü. Türevini aldıkça derece küçüldü, küçüldü, küçüldü ve gitti. Şimdi bakın y eşittir bir bölü x onuncu mertebeden türev istemiş. on kez türev mi alacağım? Gerekiyorsa alacaksın. Ama uyanık adamsan belirli bir süreden sonra kendini takip eden, kendini üreten bir durum ortaya çıkacaktır. Onu fark ederek onuncu veya yüzüncü veya bininci türevi söyleyebilirsin. Şanslıysan.
Y'nin türevini alırken, yani bir bölü x'in türevini alırken ne yapmam lazım? X üzeri eksi bir şeklinde yazmam lazım. O zaman birinci mertebe türevini hemen alıyorum. D y üssü, yani dy bölü dx eksi bir çarpı x üzeri eksi iki. İkinci mertebeye geçtim. Dy'nin karesi, dx'in karesi, evet. Ne oldu? Eksi bir çarpı eksi iki çarpı x üzeri eksi üç. Üçüncü mertebeye de yazdıktan sonra artık kuralın ne olduğunu siz de fark edeceksiniz. D küp y bölü dx küp. Yani eksi bir çarpı eksi iki çarpı eksi üç çarpı eksi üzeri eksi dört. Onuncu mertebe türev d on y bölü dx üzeri on. Dikkat edin bakın şimdi. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Üçüncü mertebede eksi üçe kadar çarptı. O zaman bu eksi ona kadar çarpacak. üçte en son dört elde ettik. O zaman onda x'in üzerinde eksi on bir elde edeceğiz. Bu da on faktöriyel bölü x üzeri on bir olarak karşımıza gelmiş olacak. Fonksiyonun ilk olarak yedinci türevinde sıfırlanıyor ise. Fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Evet, polinom fonksiyon. Polinom fonksiyon olduğuna göre ve yedinci türevinde sıfırlanıyor ise, az önce Hasan Hoca bir şey söylemişti. Ne demişti? Polinomun fonksiyonun derecesi türev aldıkça küçülür demişti. Mesela y eşittir x kare fonksiyonu. Türevini aldım. Birinci türevini aldım. iki x. Bir daha türev aldım. Ne oldu? iki. Bir türev daha aldım. Ne oldu? sıfır. Aa, hocam ikinci mertebeden bir polinom fonksiyon üçüncü türevde sıfır oldu. Eğer yedinci türevde sıfırlanan bir polinom fonksiyon varsa bunun derecesi de, yani mertebesi de altıdır. Harika. O zaman fx fonksiyonunu x üzeri altı artı x kare artı altı x artı sekiz şeklinde yazabilirim. Ve benden istediği değer f bir değeri. F bir değerini yazacak olursak sevgili arkadaşlar bir artı bir artı altı artı sekizden on altı olarak karşımıza gelecektir.